İyi akşamlar Çarşı Medya T V ailesi. Bu akşam Gebzeli yurttaşlarımıza otuz Ağustos Zafer Bayramı ile alakalı neler düşündüklerini soracağız. Bizlere abone olmayı unutmayın. Like atın. Hepinizi seviyoruz. Teşekkürler. Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhabalar.
otuz Ağustos Zafer Bayramı ile alakalı ne düşünüyorsunuz?
Abi ne düşünelim? bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Muharebesi'nde e, atamızın, dedemizin girdiği toprakların namusunu kurtaran Halaskar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün ve onun namuslu silah arkadaşlarının emekleriyle büyük bir zafer gününün anmasıdır bugün.
Evet.
Biz de evlatlarımızla, çocuklarımızla türküler söyleyeceğiz. Maalesef onun e, çizmesinin üzerindeki çamur olamayacak e, gönüller ona e, onun ismini bile anmaktan imtina ediyorlar. E, bu da çok e, gurursuzca bir hareket. E, onun ardı sıra yürüyenlere selam olsun diyelim.
Teşekkür ederiz. Bununla alakalı bugün programımız olacak mı hocam?
Evet, evet çalacağız, söyleyeceğiz. Birkaç türkümüz var.
Hı hı.
Ee, özellikle Atatürk'ümüzü hatırlattığımız, onun gönüllerde tekrardan yeşermesine e, sebep olduğumuz e, ve otuz Ağustos'un da önemini özellikle vurguladığımız türkülerimiz var. Hem bu e, işte sazım benden eski, ben işte diyeyim otuzlu yaşlarımdayım.
Hı hı.
Delikanlılar, hanımefendiler genç yaştalar, onlar da yeni nesli temsilen kuşaklar arası e, Cumhuriyetimize olan bağlılığımızı simgelemek için buradayız abi.
Çok güzel hocam.
Eyvallah.
Peki bizi izleyenlere en son ne söylemek istersiniz?
Aa, evet, ne, ne diyeyim, ne haddimize, ee, ne diyelim. Ee, Cenab-ı Allah doğrunun yolundan ayırmasın. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere gösterdiği aydınlık hedeften ayırmasın.
Ayırmasın. Çok teşekkür ederiz hocam.
Eyvallah.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Tamam. Bakayım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
otuz Ağustos Zafer Bayramı ile alakalı düşünceleriniz nelerdir acaba?
Başta Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi anarak başlamak istiyorum. Yani konuşurken e, duygulandım şu an istemsizce.
Evet.
O zor şartlarda bu vatanı bize hediye eden tüm şehitlerimizden Allah razı olsun.
Amin.
Yani Allah bir daha o günleri yaşatmasın. Gerçekten şu an istemsizce duygulandım.
Evet.
Yani tüm şehitlerimizden Allah razı olsun. Mehmet Akif'in de dediği gibi Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın.
Çok teşekkür ederiz. Ee, peki bizi izleyenlere en son ne söylemek istersiniz?
Bu vatan bizim, başka Türkiye yok. Vatanımıza sahip çıkalım.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.
Rica ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
otuz Ağustos Zafer Bayramı ile alakalı düşünceleriniz nelerdir diye soruyoruz.
E, atamızdan yadigar olan bu e, bayrama bir sahip çıkmalıyız diye düşünüyorum.
Hı hı.
Burada, şurada geçen insanların yüzde kaçı bu bayrama sahip çıkıyor? Düşündürücü.
Hı hı.
Bu kadar mı?
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, öncelikle Kurtuluş Savaşı'nı iyi tanımlamak lazım. Kurtuluş Savaşı dünyada verilmiş e, ilk emperyalist başarılı olan mücadeledir diye anti-emperyalist e, bir mücadeledir denilebilir. Kazanılmış denilebilir. E, Mustafa Kemal Atatürk'ün, daha doğrusu ve silah arkadaşlarının e, bir mücadelesi var. on dokuz Mayıs'ta Samsun'a on yedi kişi çıkıyorlar. Bununla birlikte Sivas Kongresi, Erzurum'da to- toplanıyorlar ve diyorlar ki ya istiklal ya ölüm. E, bunun sonucunda belli savaşlar yapılıyor. Sakarya Meydan Muharebesi yapılıyor ve büyük ardından gelen büyük taarruz. Bununla birlikte vatan ebediyen, umuyoruz ebediyen sonsuza dek e, e, bağımsız kalıyor tabii. E, şurada bize bir görev de düşüyor ayrıca. Bu bağımsızlık ve e, bağımsızlığı koruyabilmek için mücadele etmek gerekiyor. Güncel sorunlarımız var. Bir sürü güncel sorunumuz var. Vatanın bekasına karşı bir sürü sorunumuz var. Bununla yapabileceğimiz en iyi şey mücadele etmek diyebiliriz. Bu insanlar on yedi kişi Samsun'a çıktıklarında e, bu mücadeleyi verebilmişler. Biz e, kırk kişiyle Türk'ü esaretten kurtarmışız. on yedi kişiyle tekrar esaretten kurtarmışız. Neden burada üç kişi, beş kişi veya on kişi veya yüzlerce kişi Türk'ü e, bekasını tehdit eden, e, tehdit eden sorunlarla mücadele etmeyelim? Teşekkür ediyorum.
Harikasın. Bizi izleyenlere en son ne söylemek istersiniz kanalımıza?
Milletinize, ırkınıza, dilinize sahip çıkın demek istiyorum ben.
Sen ne söylemek istersin kanalımıza?
E, <laughs> takipte kalın efendim.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar. otuz Ağustos Zafer Bayramı ile alakalı düşünceleriniz nelerdir, nelerdir diye soruyoruz.
Nasıl yani?
Bugün biliyorsunuz otuz Ağustos Zafer Bayramı.
Tamam, tamam.
Fikirleriniz nelerdir? Ne düşünüyorsunuz?
Mardin'e gidelim ben.
Nasıl?
Mardin.
Mardin.
Ha.
Zafer Bayramı'nı soruyoruz bununla alakalı.
Ya Zafer iyi yani ya.
Bilginiz yok. Tamam. Teşekkür ederiz. Kapat. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bugün malum otuz Ağustos Zafer Bayramı.
Evet.
Bununla alakalı düşünceleriniz nelerdir diye soruyoruz.
Ya bizim için zaten Atatürk başta olmak üzere Türkiye'nin en büyük önderi, kurucusu.
Evet.
Zaten bunun e, inkarı veya farklı bir şey olamaz. Her zaman biz gençler için yani bu Türkiye ama Türkiye'den yana sıkıntımız var.
Hı hı.
E, otuz Ağustos için gerçekten önceden çok güzel düzenlemeler, güzel yani platformlar oluşurken şimdi ise gerçekten onu göremiyoruz. O da herhalde yöneticilerle alakalı.
Hı hı. Evet.
O yüzden bizim için otuz Ağustos'un değeri, anlamı çok büyük. Bunun için yani Türk genci olarak Atatürk'ün izindeyiz.
Evet.
Atatürk'ün çocukları olarak devam ediyoruz. Benim için böyle yani Atatürk sevgisi.
Teşekkür ederiz.
İlelebette hayranıyız yani her zaman.
Teşekkür ederiz. En son bizi izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Ee, Atatürk'ün büyük bir ulu, büyük bir önder olduğunu sakın unutmayın. Her zaman onun izinden, onun yolundan gitmeyi tercih edin. Çünkü Türkiye'de eğer bunları yaşıyorsak Atatürk'ün sayesinde. Bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
otuz Ağustos Zafer Bayramı bugün biliyorsunuz. Bununla alakalı düşünceleriniz nelerdir?
Bu kutlu günde herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. En içten dileklerimi kutluyorum. Büyük bir gün. Büyük bir zaferimizin yıl dönümünü kutluyoruz. Tabii bunu ee, yok şöyle yok böyle deyip bunu kutlamayan insanlar da olacaktır. Yok dine bağlı insanlar da olacaktır. Ben söyleyeyim yani nasıl diyeyim. Bu milli bayramları kutla- kutlamazsak dini bayramları da kutlamayız. Bu yüzden milli bayramlarımızı kutlamamız gerekir her zaman. Şehitlerimize Allah rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Peki bizi izleyenlere en son ne söylemek istersin?
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, otuz Ağustos Zafer Bayramı bugün biliyorsunuz.
Evet.
Bununla alakalı düşünceleriniz nelerdir?
Ee, Ben özellikle son birkaç yıldır milli bayramların e, değerini, artık önemini daha çok fark ettiğimizi düşünüyorum. Hani bunu daha gururlu, coşkulu yaşamak isterim ama şu an hani bugün milli bir bayram olmasına rağmen etrafta bununla alakalı hiçbir şey göremiyorum. Sadece dört beş mekanın bayrak astığını görüyorum ve bunun dışında başka hiçbir şey yapılmıyor. Hani ben daha coşkulu, daha güzel yaşamak isterdim bu bayramları. Özellikle son yıllarda hani milliyetçiliğin değerinin de anlaşılması gerektiğini düşünüyorum. Sönük kutladığımızı düşünüyorum. Daha coşkulu kutlanabilirdi bayramlar. Özellikle ben bir sınıf öğretmen, sınıf öğretmeni adayı olarak da e, hani çocuklara bunu aşılatmak istiyorum. Bayramların daha coşkulu eski zamanlardaki gibi yaşanması gerektiğini ama buruk bir sevinçle kutluyoruz sadece şu anda.
Teşekkür ederiz. Siz ne düşünüyorsunuz peki?
Aşağı yukarı zaten aynı düşüncelere sahibim. Şöyle bir şey var, bu bayramlarımız bizim için, milletimiz için çok önemli şeyler. Ee, bir sürü şehit verdiğimiz, ülkemizin kazıya kazıya geldiği noktalar bunlar ve kesinlikle daha coşkulu bir şekilde herkesin bu milli bilince daha fazla sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Ee, ama yine dediğim gibi bizler öğretmen adayları olarak umarım gelecek nesillere bunu daha fazla aşılayarak, daha coşkulu günler görerek e, kutlarız bundan sonra bayramları bu şekilde.
Milletimizin Zafer Bayramı kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Peki bizi izleyenlere en son ne söylemek istersiniz?
Rica ederim.
Çarşı Medya T V.
Ee, bayramları daha coşkulu, daha mutlu bir şekilde kutlayalım. Bunu söylemek isterim.
Siz?
Bayramımız kutlu olsun. Sizi izlemeye devam etsinler. Bu şekilde herkesin sesi olalım.
İyi akşamlar. Çok teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz.
Bu akşam iyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
otuz Ağustos Zafer Bayramı bu akşam. Bununla alakalı ne düşünüyorsun?
Abi vallahi çok gurur duyuyorum abi. Türkiye milletimizle, vatandaşlarımıza çok gurur duyuyorum abi. O cephede o cephede savaşan tüm askerlerimizle çok gurur duyuyorum abi. Bu kadar abi söyleyeceklerim.
Bu kadar mı? Sizler?
Ben de konuşayım abi.
Vatan
Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarına abi. Teşekkür ediyoruz. Daha demin de kutlamadan geldik abi. Hepsini sayıp sevip sayıyoruz abi. Atatürk kalmadı, ölmedi, kalbimizde yaşıyor abi.
Harikasınız. Sizin gibi gençlere ihtiyacımız var.
Öyle.
Sen?
Vallahi öyle abi.
Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına binlerce armağan olsun.
Çok
Bütün
Aynen öyle.
teşekkür ederim.
şehitlerimize Allah razı olsun.
Harikasınız. Müthişsiniz. Herkese iyi akşamlar.
Eyvallah.
İyi
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
akşamlar abi.
Teşekkür ederiz. Eyvallah.